Başlayalım bir REEDR. REEDR'da bayağı bir kişi tersteydi bildiğim kadarıyla. Şimdi şuraya bir REEDR yazalım bir. REEDR'ın durumuna bir bakalım bir. <clears throat> Bakın zaten daha önceden de çizmiştik. Şunları bir kapatayım. Şimdi daha önceden de çizmiştik. Görebiliyor musunuz? Nasıl? İyi mi görüntü? Bakın tam çizdiğimiz destekten çok güzel tepki yapmış. Şimdi kısadaki bir durumla bir bakalım. Biraz grafiği fazlalaştıralım. Bak görüyor musun? Ben burayı çizdim. Şu şeyi bir indikatörü kapatayım. Bak tam destekten, düşüş kanalının desteğinden çok güzel bir tepki yaptı. Haftalık grafikte bakıyorum. Dolar bazında %11 civarı, %11 nokta küsür bir civarında tepki yaptı. Tepkinin devamı gelir mi REEDR'da? Bir bakalım. Şu an tam direnci geçmiş gibi gösteriyor haftalık grafikte. Biraz daha yükselebilir. Dikkat etmek lazım çünkü düşüş kanalını daha tamamen kırmadı. Ha, bayağı bir baskı yedi. Tepkisi güzel olur mu olur. %4 civarı bir direnci var. %3,5 civarı diyeyim hatta. %3,5 bakın. Hemen notumuzu alalım. %3,5 civarı bir tepkisi var daha. Şöyle bir tam anlamıyla bir inceleyeyim bir. Aynen %3,5 bir kırması lazım. %3,5'tan sonra şu kanala girdiği zaman biraz daha rahatlar mı? Rahatlar görünüyor. Bakın %3,5, %3,5 kırız. Bakın burada da direnci var. Bakın %7,5 civarında bir direnci var. Onu da yazayım. Takılacağı yerleri söylüyorum. Ha bu tahtacı isterse buraları takılmadan takır takır millet dökülürse çok güzel tavana doğru gidebilir. %10 tavana gider. Ya gitme potansiyeli var. Burası güzel direnç. Burası güzel direnç. Çünkü niye derseniz %12, %14 civarı yapabilir. %14. Bakın takılacağı yerleri sırayla yazıyorum. %14. Eğer %14 kırılımı gerçekleşirse şöyle bir orta var şeyde bir bakayım, şu aşağıdan kesen bir trend var.
Bunu niye silemedik biz? Ha, kilitliymiş. Tamam, şimdi oldu. Şimdi sildik. Şurayı aldık. Şurayı da aldık. Ha, tamam, şimdi bulduk. Şimdi şu kısadaki trend şu. Nerede bakın. Şu an kısadaki trend bu. Düşüş kanalında. Tamam, buraya almışlar. Tepki yapa yapa aşağı indiriyorlar. Buradaki şu kısım var ya bakın, %10'luk kısmı kırarsa biraz daha yükseliş devam edebilir. Nereye devam ediyor? Tam anlamıyla bir bakayım şuna da. Ondan sonra size aktarayım. %10 ve %22 bakın. %22. Arada da direnç var ama onu söylemeyeceğim. %22 yapabilir. Bura kırılması lazım. Kırılırsa yükseliş devamı gelebilir. Nereye kadar gelebilir? %70'e kadar tepki yapabilir. Ama bu %10, bakın %10 kısmı önemli. Eğer bu düşüş kanalı, şu kısadaki düşüş kanalı kırılmazsa tekrardan aşağı gelir. Bu sefer daha fazla aşağı gelir. Nereye gelir? %11,5 civarı aşağı gelebilir. Bu kaydırılır sürekli. Şu anlık aşağıda %11,5 aşağısı gözüküyor. Daha fazla şu anlık gözükmüyor. Büyük ihtimalle bunu buralarda bir al sat çevirecekler. Ondan sonra ya takır takır yukarı götürecekler ya da burada bir al sat yapa yapa. Ondan sonra bir yataya çevirecekler. Yataydan sonra götürecekler. Biraz sabretmek lazım. Sabrettikten sonra para kazandırır. Ama düşüş trendi, düşüş eğiliminde olduğu için biraz yorabilir. %11,5 kırılırsa, bakın %11,5 kırılırsa beklemenin bir anlamı yok. Neden derseniz stop loss olmak lazım. %11,5'a stop loss olmak lazım. Yani zincir emir eklemek lazım. Neden derseniz şuradaki büyük düşüş kanalının içine tekrar girmiş olur. O zaman tehlike çanları çalar. Çünkü %50'ye kadar falan düşüş beklenebilir. Şu an değil ama o %11,5 kırılırsa. Hemen bir bakalım REEDR'ın TL olarak durumuna. Şimdi aşağı düşerse tekrar düştüğü zaman ne gözüküyor bize bakalım.
Yani 11 TL 30 kuruş, 11 lira diyelim bakın. Eğer düşerse şu an kafayı kaldırdı. Düşerse eğer 11 TL'ye kadar önlem almak lazım. 11 TL'nin altına kırılırsa bu hissede beklemek çok mantıklı mı? Çok mantıklı değil. Aşağılardan daha ucuza maliyet edilebilir. Nereye kadar gözüküyor? Şöyle söyleyeyim. Yani 7-8 liralara kadar hisse düşer gözüküyor. Ama şu an değil. O nokta kırılırsa. Şimdi dirençleri nedir? Onu da söyleyelim. Bakın TL olarak da zaten bakın şurada direnci var. O nereye geliyormuş bir bakalım. Bakın %3,5'da bir direnci var. 13 TL 10 kuruşta bir direnci var. %7,5. 13 TL 60 kuruş. Bak şimdi. 13 TL 10 kuruş. 13 TL 60 kuruş. Buralar ara direnç. Tamam, takılabileceği yerler. Eğer buralar takılmazsa hisse tavana doğru gider. Ya da gün içinde böyle gitmez düşer modunda olur. Buralara takılır düşer takılır düşer. Altlarda şöyle söyleyeyim 12,5 12.60'lara bir direnç tekrardan yoklar. Yani destek yapar. Destek yaptıktan sonra yukarıları tekrardan zorlayabilir. Yani bu aralar stop loss zincirlemleri falan kırmadan hisseleri götürmüyorlar. Şimdi ne dedik? Tavanı bunun kaç? 13.90 14 TL civarı bakın. Yapabilir mi? Yapabilir. Burası önemli yer. Eğer bura kırılırsa %14 14,5 TL. Hatta %14 14,5 TL gelmiyor. Bakalım tam mı? Aynen 14,5 TL ve %22 bakın. Şu anlık kısada. Yani %22 15,5 TL. 14,5 TL ve 15,5 TL yapabilirim diyor. Ha, bura kırılırsa %70. Yani bu ileride de olabilir. Sonra da olabilir. Şimdi de olabilir. Adamlar istese bunu tahtacı istese 21 TL'ye kadar götürebilir. Millet döküldükten sonra veya küçük yatırımcı azsa 21 TL'ye kadar götürebilir tahtacı bunu. Aşağıda ne dedik? 11 lira kırılırsa problem çıkar. 11 lira kırılırsa yani 11.30 destek, 11 lirada stop loss yeri, 11 liranın altı aşağı şelale gibi gelir. Pek yani negatif duruma düşer. Yani şu anlık da çok pozitif bir durumu yok da. Yani bayağıdır baskıda ise bir tepki yapmak zorunda. Tepkisini yapıyor. Takılırsa tekrardan düşmeye devam edebilir. Lakin yukarılarda da 21 TL'si gözüküyor hissenin. Şimdi REEDR hissesinin durumu bu şekilde. Şimdi bir de bir meşhur